Peki e, şimdi e, on beş Mart'taki bildirgede açıkça şimdi söylediğiniz gibi e, bugünkü sistemi, yönetimi açık bir dille eleştiriyorsunuz. Zaten yirmi yıldır grevleri erteleyen bir iktidar olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
E, DİSK olarak bu seçimde başkan adayı, Cumhurbaşkanı adaylarından birini açıkça destekleyecek misiniz?
Şimdi tabii DİSK özellikle bütün seçim süreçlerinde e, dahil olmak üzere Türkiye'nin bütün kritik meselelerinde, siyasal süreçlerine ilişkin olarak da geçmişte de bugün de hep tutum almış olan bir örgüttür. Çünkü DİSK'in temel ilkesi ya da e, sendikal perspektifinin çok temel eksenlerinden bir tanesi ekonomik mücadele ve ekonomik haklar için yürütülen mücadeleyle demokrasi mücadelesinin aslında bir ve aynı sürecin parçaları olduğunu düşünmesidir. Biz bir taraftan e, emeğimizin hakları için, ekmeğimizi büyütmek için, sendikal haklarımız için, iyi toplu sözleşmeler yapmak için mücadele veriyoruz. Asgari ücretin artırılması için, Türkiye'nin bir asgari ücretler toplumu olmaktan kurtarılması için, istihdamın artması için, bütün bunlar için mücadele veriyoruz. Ama aynı zamanda da DİSK olarak hani çok söylediğimiz bir cümle vardır. Demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz. Emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. O nedenle her zaman e, bu anlamda tutumu net olan bir örgüt olmuş DİSK. Geçmişte de öyle. Yani darbe dönemlerinde de öyle örneğin. Yani veya işte geçmişte e, D G M'ye hayır yürüyüşlerinden işte faşizme ihtar eylemlerine kadar DİSK'in tarihinde siyasal süreçlere de çok net tutum alan bir gelenek var. Seçim süreçleri de bunlardan bir tanesi. Yine bu seçim döneminde DİSK'in hem yönetim kurulu hem başkanlar kurulu yetkili karar organlarımız toplandı ve bir değerlendirme yaptı. Aslında önümüzdeki seçimleri o açıdan iki bin on yedideki başkanlık referandumunun bir anlamda devamı olarak da değerlendiriyoruz. Yani biz önümüzdeki seçimlerde sadece ülkeye hangi cumhurbaşkanı yöneteceğine ya da hükümeti hangi partinin ya da partilerin yürütmeyi kuracağına karar vermeyeceğiz. Önümüzdeki seçim her şeyden önce Türkiye'de demokrasiyle baskıcı, otoriter bir başkanlık rejimi arasında tercihi yapacağımız bir seçim esas olarak. O nedenle Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında DİSK çok net bir biçimde Başkanlar Kurulu kararıyla demokrasiden yana, parlamenter rejimden yana ve biraz önce verileriyle de söylediğim işçiye, emekçiye, halka, memlekete zararlı olduğu çok açık olan başkanlık rejimine son vermek üzere bir tercihte bulunacak ve bütün Türkiye işçi sınıfını, tüm sınıf kardeşlerimizi de demokrasiden yana ve başkanlık rejimine son verecek, bunu değiştirecek bir iradeyi koymaya çağırıyoruz ve bunu da hep birlikte yapacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasındaki DİSK'in tutumu çok net. DİSK tam da Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı tartışmalarının yapıldığı bir süreçte Cumhuriyeti gerçek anlamına kavuşturacak, Yani Cumhuriyet eğer cumhurun egemenliği ise, yani halkın egemenliği ise bu halkın çok büyük bir kısmını da oluşturan işçi sınıfı başta olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin karar mekanizmalarına katılabildiği, hayatın her anında ve her alanında söz ve karar sahibi olabildiği bir rejim olarak tarif ediyoruz. Yani demokrasi dediğimiz şey dört yılda bir gidip sandıkta oy vermek demek değil sadece. Demokrasi başta işçi sınıfı olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin söz ve karar sahibi olması ve bunun her an, hayatın her alanında ve her anında sürekliliğin de güvence altında olması demek. O nedenle bütün işçi arkadaşlarımızı, tabii işçi sınıfının karar mekanizmasına katılabilmesinin yolu da örgütlü olması ve sendikalı olmasıdır. Ve Cumhuriyet dediğimiz şey de Cumhuriyet'in geleceğe taşınması, hani çok kullanılan ifadesiyle Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılması denen şey esas olarak aslında işçi sınıfının örgütlü olduğu, karar mekanizmalarına katılabildiği ve e, baskıcı, otoriter, tek adam rejimine son verildiği ve demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği bir Türkiye'nin mücadelesini veriyoruz. Biz buna emeğin Türkiye'si diyoruz. E, önümüzdeki seçimler bu açıdan bir ilk adım olacak. O yüzden DİSK bu konuda çok net bir çağrı yapıyor. Bütün işçi arkadaşlarımıza, DİSK üyesi olsun olmasın, sendikalı olsun olmasın, tüm işçilere bu e, düzeni değiştirmeye ve yeni bir toplumsal düzen, eşitlik temelinde, adalet temelinde, işçi sınıfının örgütlenmesinin önündeki bütün engellerin kaldırıldığı, ürettiğimiz değerden payımızı alabildiğimiz, kendi hayatımız hakkında söz ve karar sahibi olabildiğimiz bir, yeni bir toplumsal düzen, yeni bir toplumsal sözleşme, Uluslararası Sendikalar Hareketi'nin de e, sloganı bu. E, bu anlamda da emeğin Türkiye'sini inşa etmek üzere bir ilk adım olarak görüyoruz on dört Mayıs seçimlerini.
O zaman Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceksiniz diye anlıyorum ben.
E, yani buradaki çağrı, hani ismin ötesinde bir çağrı bu ama tabii ki e, Cumhurbaşkanı adaylarının e, vaat ettikleri ya da programları açısından bakıldığında ki mutlaka e, bu anlamda çok net bir tutum içerisinde olduğumuzun da tekrar altını çizmek istiyorum. Bunun e, anlamı, karşılığı çok açıktır. E, gerçekten Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu böyle bir değişimdir İlmi Bey. Yani işçi sınıfı bugün e, yani tarihin en kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Yani dünyada da bu böyle, evet. E, artık bütün dünyada da e, sistem hani nasıl tarif edersek edelim, emperyalizm diyelim, kapitalizm diyelim, neoliberalizm diyelim ama mevcut sistem artık tüm dünyada da Türkiye'de de işçi sınıfına, emekçilere, kadınlara, gençlere, bütün dünya halklarına hiçbir şey vaat edemiyor. Yani şu dünyanın haline baksanıza, yani gerçekten çok e, elli yıllık bir hikayenin sonundan baktığımızda tabloyu daha net görüyoruz. Yani olağanüstü derecede bütün eşitsizliklerin arttığı bir dönemi yaşıyoruz. Hani bize tarihin sonu dedikleri o sermaye ütopyası Bütün insanlığa bir felaket getirdi. Sadece insanlığa değil, gezegene, doğayı, her şeyi, tarihi, kültürü, her şeyi mahveden bir enkaz haline getirdi aslında. Türkiye'de biz bunu daha da ağır yaşıyoruz. O yüzden yani bütün eşitsizliklerin alabildiğine arttığı bir tablo var. Bütün dünyada savaşlar bitmiyor, bitmeyen savaşlar. Geleceği, gençlerin geleceği yok edildi. Geleceksizleştirilen bir gençlik var. Bütün özgürlükleri ortadan kaldırılmaya çalışılan kadınlar ve insanı değil sermayeyi, insanı değil piyasayı önceleyen politikaların yarattığı yıkım. Bunun ortaya çıkarttığı müthiş bir ekolojik felaket, gezegenin hali ortada, su krizi, enerji krizi, iklim krizi, bütün bunlarla hakikaten artık doğa da bu mücadelenin aslında bir şey haline geldi, temel bir ekseni haline geldi. İnsanlar açısından bakıldığında yani tamamen piyasa üzerinden siz eğer iş gücünüzü satamıyorsanız hiçbir değeriniz yok, hiçbir anlamınız yok. İşsizseniz, sakat kaldıysanız, yaşlandıysanız hiçbir değeriniz yok. Yani insana dair bütün değerlerin yerle bir edildiği bir tablo var. Ee, ve bütün böyle bir cehennemin de zebanisi diktatörler var bütün dünyada. Şimdi ya bunu tercih edeceğiz, ee, çok açık bir yol ayrımıdır aslında bugün hem Türkiye'nin hem dünyanın karşı karşıya olduğu, ya da tüm dünyada evet parçalı, çok güçlü değil belki ama Türkiye'de de eşitlik, adalet için, barış için, kardeşlik için, hakları için mücadele veren, direnişler yürüten işçi sınıfının, kadınların, bütün dünya halklarının bu dayanışmasını ve mücadelesini yaratacağı bir aydınlık, bir gelecek. Böyle bir yol ayrımındayız. Hani DİSK böylesi bir yol ayrımında demokrasi diyor, eşitlik diyor, özgürlüklerden yana bir tutum alıyoruz ve böylesi bir anlayışta hiçbir biçimde otoriter başkanlık rejimleriyle, bütün yetkinin tek kişide toplandığı bir anlayışla hiçbir biçimde bağdaşmaz. Cumhuriyetin geleceğe taşınması da zaten bunu gerektirir. Hani ikinci yüzyılı çok konuşuyoruz. Aslında deyim yerindeyse bu kırk yıllık neoliberal politikalar Cumhuriyet'in de bütün dayanaklarını ortadan kaldırdı. İşçi sınıfı başta olmak üzere bütün kesimleri karar mekanizmasından dışladığınızda bunun adı Cumhuriyet olmaz. Yani, yani depremden dolayı çok konuşuyoruz. Cumhuriyet'in bütün taşıyıcı kolonlarını tahrip eden bir kırk yıl yaşadık aslında. Bu açıdan bakıldığında da biz demokrasi diyoruz.
Evet, dün